Zenginlik, maddiyat, bunlara bakılmak istenirse tabi bunlardan önce kişinin bir doğum tarihine bir bakmak lazım. Şans durumu nasıl? Zorlu yılları nasıl? Yani ismi doğru konup konmaması tabi etkiler. Ama el çizgilerinden gidersek ilk olarak şu Rahu bölgesinde bu çeşitli bir üçgen görmek önemli. Tabi her zaman zenginlik anlamına gelmez. Bu maddi olarak şanslılık anlamına da gelebilir. Onun dışında da e, geniş bir Venüs görmemiz lazım. Ay tepesine doğru giden. En azından şu orta var, orta parmak Satürn'den bir çizgi çekersek burayı geçmesi lazım. Merkürlerin yukarıya doğru atak yapması lazım. Merkür tepesine doğru. Daha sonra da kader çizgisinin Satürn'e çıkarsa daha iyi. Jüpiter'e gidebilirse de şahane olur. Bunun dışında da şurada çizgilerin, bu ince çizgilerin, izlerin yani yuvarlak şeklinde değil kare kare olursa daha iyi. Tabi Merkür parmağı da bunda çok çok önemli. En azından şurayı geçmesi lazım ki bu dediğimizi güçlendirsin. Bilek çizgilerinde de en azından üç bilek çizgisi olması yine bunu güçlendiriyor.